Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Furkan Buğra kardeşimizin hesabındayız. Bir maç yapacağız. Hemen oyun planı diyoruz. Online bir maç yapacağız. Kardeşimizin kadrosunu bu şekilde kurmuştuk. Donnarumma maalesef kırmızı geldiği için oynatamayacağım. Ndombele de düşüşte, Kessie'yi go yaptım bu arada. Dostu normalde. Bu şekilde bir kadroyla oynayacağız. Haberiniz olsun. Sadio Mane de yükselişte gelmiş ama yükselişte gelmesine rağmen bir seviye. Orada şimdi kalkıp da sol taraftaki oyuncuyu kesmek olmaz. Bakalım nasıl bir müsabaka bizi bekliyor olacak. İyi bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Hadi gelin maçımıza geçelim. Ve stat tıklım tıklım dolu. Aa çok. Johan Cruyff Stadyumu. Abo oğlum stat çok güzel görünüyor lan. Hadi bismillah dedik, maça başladık. Takımı bir tık ileri alıyorum. Pas. Köşede boşluk. Alamadık. Şimdi iyi pas. Koulibaly pasını verdi. Ortada kapatıyoruz ortayı. Aha. Az. Oğlum defansı çok boş. Defansı acayip boş. Ya takım arkadaşı kontrolü çıkarıyor. Ya da çok L birle paslaşıyor. Bakalım ne olacak. Pas. Hakimi aldı. Oraların hakimi hakimi. Şimdi baktı. Ara top. Beckham gidiyor. Beckham içeride boşluk. Girdik. Gol pozisyonu. Van Basten istediği pası alamadı. O da iyi bir yön, iyi bir hamle yapamadı. Aha. Van Basten. Van Basten. bir sıfır dakika altı. O hata orada yapılmaz. PES Türkiye o hata yapılmaz orada. Kapatıyoruz. Defansı çok açık. Bu bence ilk yarıyı bitiremez gibime geliyor ama bakalım. Beko indirdi. Defans çizgisi çok açık bir teknik direktör. Bunun bakalım sıkıntısını yaşayacak mı? Aldık. Verdim pasımı, görüyor musunuz? Bakın Van Basten. Van Basten. Nasıl bir aşırtma o ya? Kalede de Neuer var. Defansı çekmiş. Kalede Neuer. Olacak bir şeyler ya. Olacak. Kral olacak bir şeyler bu maç. Bak heyecanlandım. Rijkaard vuramadı. Şimdi aldık Kessié ile. Pas çok güzel. İçeriye verdik pasımızı. Orada Van Basten. İçeride boşluk. Gol pozisyonu. Kaleci Neuer. Uzun gönderdi. Biz offside bekliyoruz. Hakem oralı olmadı. Ronaldo. Pas çok güzel. Kessié. Kessié gidiyor. Pasını verdi orada Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo girdi. Çekil önümden lan. Çekil sığır. Allah'ın sığırı. Çekil önümden. Adamları geçtim, sana çalım atmaya çalışıyorum.
Ronaldo izle beni. İzle beni. İzle beni. Ya Rummenigge senin Allah cezanı vermesin ya. Chilwell baktı. Orta. Ronaldo. Ronaldo hem takımını geçmeye çalışıyor hem rakip takımı geçmeye çalışıyor. Olabilir mi böyle bir şey ya? Şöyle bir baktık. Ronaldo bugün çok istekli olduğu için topu ona vereceğim. Kim mi öne geldi? Kim mi? Girdik. Pas çok güzel. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Neuer. Eyvah. Eyvah. Aldım, aldım. Rijkaard vurdu. Şimdi Ronaldo. Basıyoruz. Bas. Ara top çok iyi. Geçmedi. Aldık. Dybala gidiyor, Dybala. Hakimi. Oraların hakimi hakimi. Oraya atmadım lan. Ara top. Verdik. Çok güzelsin. Çok iyi gördüm. Attım pası. Geçer geçer. Daha öncekiler gibi bu da geçer. Bas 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 bas. Uzun gönderdi. Ortaya dönecek. Ronaldo aldı. Pasını verdi. Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge pas. Şimdi Van Basten. Van Basten iki sıfır. Van Basten defansı çok kötü. Aşırı kötü defansı. Ve ilginç ilginç orada paslar maslar yapıyor. Aldık. Şimdi Rummenigge. Rummenigge pas. Orada Beckham. Beckham döndü. Ortaya. Bir pas. Çok güzel gördüm. İçeride boşluk bomboş. Rummenigge. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. üç sıfır. Kapatıyoruz. Bir pas. Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge. Rummenigge. dört sıfır. İkinci yarıya çıkamaz bu. Bu ikinci yarıya çıkamaz demiştim. dört sıfır basıyoruz. İkinci yarıya çıkmaması için basıyoruz bu arada. Bas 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 bas. En köşeye atacak. En köşeye atacak. Ah be. Offside taktiği yaptım. Ara top. Rijkaard. Hızı. Hızı. Ya yapma. İki saattir. İki saattir orada kaleciyi böyle çekmeye, koşturmaya çalışıyorum. Adamla da basıyorum ki kaleciyi görmesin diye, geldi bok çuvalı gibi önümüzde atladı kaleci. Beckham. Beckham. Araya çok iyi hakimi. Oraların hakimi hakimi. Şimdi Kessié. Kessié baktı. Kessié pasını verdi. Orada Ronaldo. Cristiano Ronaldo aldı topu. Şimdi baktı. Ee, oradan bir, bir dal faul alırım ben. Şimdi Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Hadi lan. Oradan var ya kapsam yılın golünü atardım. Ara top.
Bir pas. O, o golü yedik, umutlandırdık adamı ya. Yemin ediyorum umutlandırdık. Rijkaard pas. Kessiye'ye doğru. Kessiye girdi. Kessiye pas. Rummenigge bok gibi bir kontrol. Vallahi ya yapmadım lan. Hoca çarpışma. Ya çarpışmaya vermiyorsun. Tamam normalde zaten foul yaptım da. Çarpışmaya vermiyorsun be kral. Beckenbauer indirdi. Ben de bırak. Kessiye. Çok güzelsin. Harikasın. Abi süper ya. Yemin ediyorum süper. Gel gel birinizi attıracağım. O zaman Rummenigge'ye attırayım. Rummenigge. beş bir. Rummenigge show time business go to most on. Bütün İngilizce bildiklerimi söyledim. Bas. Bir tane daha atarsak çıkmaz ikinci yarıya. Aa bak hep takım arkadaşı kontrolüyle paslaşıyor. E kral sen defansta adam kalmaz ki o zaman. İçeriye gol pozisyonu aldık. Verdik pasımızı. Ortada. Şimdi harikasın. Ah Van Basten ah. Aldık. Süpersin. İçeriye. Koş koş. Attım. Ronaldo. Tekrardan. Ronaldo gidiyor. Ronaldo üç kişiyi taktı peşine. Ah be Ronaldo bas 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 bas. Bas. Bas lan. Bas. İlk yarı beş bir. Bence çıkmayacak ikinci yarıya. Bakalım ne olacak. Bahisleri alıyorum arkadaşlar. Okey'e bastım. Oyun planı yapıyor, girecek. İkinci yarı Rummenigge başladı. Kessiye. Kessiye. Çok güzel gördü. Orada şimdi Ronaldo. Ronaldo baktı. Ronaldo giriyor. Ronaldo pas. Geçmedi tekrardan. İçeriye bas. Orada kare X yapıyor ya. Orada kare X yapıyor anasını satayım. Çok dikkat. Offside taktiği yaptım. Lewandowski. Pası iyi. Chilwell ters kademeye girdi Chilwell. İkili sıkıştırma gelecek. Adam sektirerek aldı oraya ya. Hiç düşünmedim. I'm sorry. I'm really sorry. Foul. İyi orta gol getirebilir. O yüzden gol getirsin diye Beckham'ı ileri çıkarıyorum. Çıkaramadık da. Baktı içeriye Lionel Messi. Orta. Ya, ya al topu eline be kardeşim ya. Salak salak hareketler ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Orta. Beko vurdu. Tehlikeli yerde. Çok iyi gördü. Orta. Gol pozisyonu. Atak devam edecek.
Pas geçmedi. Beckham. Verdik pasımızı, süpersin. Şimdi ortaya. Harikasın. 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 O penaltıyı alayım hocam. Ona faul verdin ama değil mi? Senin var ya. Basıyoruz. Orada ince bir bilek hareketi istedim ama olmadı. Pas. Oraların hakimi hakimi kademeye girdi. Tekrardan pas gelecek. Bekliyoruz. Aldık Rijkaard'la. Pasımızı verdik. Çok güzel. Beckham iyi gördü. Ronaldo. Ronaldo pas. İçeriye. Gol pozisyonu. Kessié. Birebir de etkili. Döndü. Ah be Van Basten. Şimdi attık. Gol pozisyonu. Pas. Şut. Gol. Van Basten. Bir D O S oyuncusunun en önemli şey Kimmich'in yaptığıdır. Aşırtmalı şut kontrolü olduğu için kepçeleme hem aşırtma atabilip hem pas verebiliyor. Ne kadar güzel ara pası verdiğini gördünüz. Hakikaten çok iyiydi. Basıyoruz. Nedved. Köşeyi çok iyi gördü. Ha, hepsini L bir ile paslaşıyor. Defansta adamı kalmıyor ya. Çok iyi pas. Aldım. Chilwell. Neuer. Attım pasımı da. Ronaldo. Çok iyi. Ara pas. Rummenigge, yapman gereken offside'dan sadece kaçmak. Yani adam orada iki kişiyle uğraşıyor. Senin yapman gereken offside'dan kaçmak. Mal gibi izliyor. Gel burada izle kardeşim. Yani izleyeceksen burada izle. Aha. Oy Rummenigge. Bu arada adamın takımı da yorgun çıkmış ya. Ronaldo. Nasıl kaçırdın lan? Adamın takımı yorgun çıkmış. Van Basten çıkacak. Michael Owen'ı sokacağım. Van Basten. Çok yoruldun kardeşim. Sen geri git. Tamam. Yedek kulübesine gelsen. Çünkü sen aşırı yoruldun sen. Hemen şöyle tekrardan kontrol hedefini açalım. Rijkaard. Eee? <laughs> Orada onun yalnız e, çalımı görmediniz. O R üçte şey yaptım onu şey, onu unutmayın. Hop. Attım. Şimdi Kessié. Kessié vurdu. Ronaldo indirecek. Tam Kessie'nin önünde değil mi? Basıyoruz. Nedved çok soğukkanlı. Evet, bazı oyuncuları şey çıkmış arkadaşlar. Yorgun çıkmış adamın. Adam bitti takımı zaten ya, baksana. Çok iyi. Rummenigge geçerse büyük tehlike, geçmedi ama aldı Kessié ile. Kessié. Kessié aşırttı. Orada Ronaldo var. Ronaldo girdi. Son anda savunma, korner. İşte Ronaldo ile adam geçmesi biraz zor. Yani çok böyle ekstra çalım yapmadı, yapamadığı için. Orta. Kessié vurdu. Basıyoruz. Aldı. O ee, yumruk attı bana. Uzun gönderdi. Kapattık.
Pas geçmedi. Verdim pasımı. Şimdi çok güzel. Araya Kessié çok iyi gördü. İçeriye gol pozisyonu. Öncesinde faul bekliyoruz. Hakem oralı olmadı. Puyol. İyi çıkacaklar. Pas çok güzel. Köşede boşluk. Gole gidiyor. Lionel Messi. Messi birinci sınıf bir gol. Köşeye R iki ile birinci sınıf bir gol attı. Beckham'ı çıkaracağım. Yerine Messi girecek. Tebrik etmek lazım. Haydi bismillah diyoruz. Bir gol daha atalım. Verdik pası Kessié. İyi top. Ah be Rummenigge. Basıyoruz. Alabiliriz. Messi. Messi pas. Hakimi. Oraların hakimi hakimi Kimmich çok iyi gördü. Messi. Messi. Şimdi araya Hakimi giriyor. Evet, çok yoruldu takımı lan. Takımı inanılmaz yoruldu. Ne yaptım hoca ya? Yani tokuşuyor, ayaklarımız tokuşuyor. Rummenigge çıkacak. Yerine Sadio Mane girecek. Ee, bir seviye ama e, yükselişte gelmesi yeterli. O da bir oyuncu değişikliği yapıyor. Artık maçta son anlar. Takımı full ileri alıyorum arkadaşlar. Pas. Kimmich'e çarptı. Kimmich yine aldı. Verdik pasımızı. Ara top. Çok güzel geçti. Michael Owen gidiyor. Owen gidiyor. Owen pasını verdi. Sadio Mane. Sadio Mane yedi iki oldu. Muhteşem bir gol. Sadio Mane'den. Takım çok yorgun adamın. Baksana bak cayır bak. Rijkaard Rijkaard cayır cayır geçiyor, görüyor musunuz mu? Şimdi Owen. Ah ah ah. Kessié. Kessié. Abi her topu. Rijkaard. Rijkaard kaleci. Uzaklaştırdı. Adam ge- <laughs> geberdi takımı ya. Pas. Aldık topu. Şimdi güzel pas. İyi top. Şimdi Messi'ye. Messi pasını verdi. Sadio Mane. Sadio Mane. Kendisinin ikinci takımının sekizinci golünü atıyor. Aha. Bak onu bile geçebilirim bak. Foul. Adamın geberdi takımı ya. Abi dayanıklılığı basmadan mı çıktın? Topun başında Lionel Messi var. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel. Oha. Niye böyle vurdun lan?
Uzun gönderdi. Bu arada yirmi şut barajını geçmişiz. Bir pas daha. Oy, yine gidiyoruz. O zaman o zaman Ronaldo Sadio Mane'ye atacaktım. Sadio Mane bir, bir anda durunca aslında hat-trick yaptıracaktım ona. Kaleciyi de bala geçtik. doksan artı üçte bir gol daha geldi. Basıyoruz. Belki bir atak şansı daha olabilir mi? Rashford. Güzel geçti. İçeride boşluk. Neuer uzaklaştırıyor. Ve maçı bitirmeyi başarıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.